Serdar Ali Çelikler, ne diyorsun Hamit transferine ve hikayesine?
Bu benim uzmanlık alanım çünkü tez, tez konum da.
Bir tane konu hariç katılıyorum. Ünal Aysal yönetimi yapmıştır doğru ama transferi isteyen Fatih Terim'dir. Israrla isteyen. Ünal Aysal'a bugün soralım. Hamit transferinden rahatsızdır.
Verme abi o zaman parayı.
Abi o zaman bir hocan istiyor, alacaksın.
Bu paraya, bu maliyeti.
O ne maliyete neler aldılar ya.
Tamam, onu anlatmaya çalışıyorum işte. Zaten problem o.
Bir gün Türk futbol tarihinin kazıkları, yenilen kazıklar başlığı altında bir dosya yapalım.
Yapalım.
Bu sene Trabzonspor'un ilk yarı transferleri. Tamam mı?
Bir paket olur.
Ee, bu neydi? Boşnak hoca.
Vahit Halilhodzic.
Vahit Halilhodzic döneminde altı buçuk milyon eurolar, Varis Macitler falan.
Evet.
Tamam mı?
Yatabareler onlar bunlar.
Onlar bunlar. Bence bir numara Guiza'dır. on yedi milyon euro bonservis bedeli olduğu için.
Aynı fikirdeyim.
İki numara Hamit'tir. Üç de Amrabat'tır.
Ha, AMRABAT meselesi var. Yani
AMRABAT da diyor musun?
sekiz buçuk milyon euro bonservis.
sorarsan onu da anlatırım. Onu da anlatırım.
Bugün Ünal Bey'e sorsanız ki Ünal Bey bunu bir dost meclisinde söyledi zaten.
Hı hı.
Amrabat'tan, Hamit'ten bir transferden daha rahatsız, yani rahatsız, mutlu değil.
Ya muhtemelen iyilerini Ünal Bey almıştır, kötülerini Fatih Hoca oynatamamıştır.
Ama mesela Drogba'ya ve Sneijder'i ben aldım diyor tabii.
Ha, o doğru. Yani Drogba ve Sneijder'e Fatih Hoca'nın serin baktı.
Hemen.
Bilhassa Sneijder'e serin baktı, doğru.
Yani Ünal Bey onları ben aldım diyor. Elmander zaten alınmıştı biliyorsun. Hoca geldiğinde de alınmıştı yani.
Elmander Bülent Tulun transferidir. Herkes onun hakkını teslim etmez.
Ee,
Elmander'in ne Ünal Bey ne Fatih Hoca Bülent Tulun aldı.
işte yani ama zaten gelmişti.
Fatih Hoca'dan önce vardı evet.
Ee, dolayısıyla Türk futbol tarihinin en büyük Türk kazığı Hamit'tir.
Hamit'tir.
AMRABAT meselesi de bak Hürriyet gazetesi e, bunu e, keşke
Fatih Terim Türkiye'nin en pahalı teknik direktörüdür.
Transfer yapma anlamında diyorsun.
üç milyon beş yüz bin euroyu Hamit'e verdirtir. iki dokuz yüze verdirtir. Yiğit Gökoğlan'a, şimdi nerede oynuyor bilmiyorum, üç milyon beş yüz bin euro bonservis verdirtir.
Felipe ile Pinto geliyor benim aklıma.
Sercan Sararer'e, Sercan şeye, Yıldırım'a üç yedi yüz elli verdirtir.
Sercan dur.
Dur dur dur.
Direkt hocanın ağzından anlatıyorum. Bu anlatacağım hocanın ağzındandır.
Ama ama böyle çok acayip adamlara çok acayip paralar verdirtir. İşte Riera'ya üç buçuk milyon euro olur falan dedirtir.
Riera'yı nereden kimden aldı?
Bir dakika abi.
Abi Riera'nın aldığı abi Riera'nın aldığı kulübün ne şeyden Panathinaikos Olympiakos'tan mı?
Abi nereden aldı Riera'yı? Nereden? Nereden aldı? Bir söyle nereden aldı? Nereden aldı? Olympiakos'tan aldı. üç buçuk mu alıyordu?
Olympiakos'un sahibiyle Ünal Bey'in hiç ilişkisi yok muydu?
Var. Tamam, üç buçuk milyon euro mu verecektin yani yılda?
E tamam işte vermesin, daha ucuz alsaydın başkan olarak.
Ben sana ben ben şunu söylüyorum.
Ama orada başka enerji enerji işleri var şimdi.
Fatih Fatih Terim Türkiye'nin en pahalı teknik direktörüdür.
Bilmediğimiz şeyde sokma bizi yani.
İkinci en pahalı teknik direktörü de Aykut Kocaman'dır. İkisi arasındaki temel fark, biri şampiyon yapar, biri ikinci yapar. Bu. Yani ikisi de bonservise falan çok para harcatır.
Hoca başarı karşılığını verir. Fatih Hoca.
Ser- Sercan Yıldırım konusu.
Fatih Hoca.
Net anlatıyorum.
Mesela Mancini dünyanın en pahalı hocasıdır. Karşılığını da veremez. Özür dilerim. Buyur devam et.
Sercan Yıldırım direkt anlatıyorum. Hata varsa benim eksikliğimdir. Bana anlatılan doğru, benim yanlış anlatmamdır. Hata bana aittir. Bu andan sonra yapacağım hata. Sercan Yıldırım transferi. Fatih Hoca Sercan Yıldırım'ı istiyor. Fatih Hoca Sercan Yıldırım'ı bayağı istiyor. Ama diyor ki direkt Abdurrahim Bey'le konuşurken. Abdurrahim diyor bunu makul yerlerde çözelim. Gerekirse kiralık verelim. üç yüz bin euroya, beş yüz bin euroya gerekirse kiralık alalım diyor. Fatih Hoca'nın direkt ağzından anlatıyorum. Abdurrahim Albayrak transferin son, son günleriydi değil mi? Telefon edi. Galiba son saatleriydi. Hocam aldık diyor. Fatih Hoca diyor oh diyor ya işte elimizde bir kart daha oldu. üç buçuk milyon verdik, satın aldık diyor. İyi, iyi yaptınız diyor, kapatıyor telefonu. Aynen. İyi yaptınız diyor, kapatıyor.
Şimdi bu tip şeyler oluyor.
Yani çok güzel.
Mesela Krasic'te, şimdi bak Krasic yedi buçuk milyon euro Türk futbol tarihinde dördüncü sıraya, kazıklarda dördüncü sıraya hatta üçüncü sıraya oturabilir.
Bunu hocaya yıkmak güzel de.
Ee, yani Guiza, Hamit, Krasic veya AMRABAT oturabilir.
Amrabat'la ilgili de söyleyeceğim bir şey, onu da söyleyeyim.
Ee, mesela Krasic'te de Fatih Aykut Kocaman dörde dört buçuğa bitirecekken Vaslui mağlubiyeti sonrası yedi buçuğa bitiriliyor.
Yalnız benim bildiğim bir şey var. Onu direkt, bu da bilgi. Yani yorum değil, analiz değil.
Ben de, ben de bu bilgiyi söylüyorum.
Hayır. Aykut Hoca'nın almak istediği Krasic iki sene önce alınamayan oyuncu. Yani iki sene önce alacaklardı. Olmadı. İki sene sonrasının,
Aykut Hoca. Şimdi ben net bilgi vereyim. Aykut Hoca o sene de istiyor.
hani iki sene önce ilk istiyor, o zaman iyi Krasic alınmıyor.
Ta, hele de o zaman zaten on altı milyon euro adam.
Ama o zaman da alınmasını istiyor bu paralar. Alınmıyor. İki sene sonra kötüsü alınıyor.
Ya şimdi adam o zaman on altı milyon euro. O zaman alınamıyor zaten adam. İki sene sonra, iki sene sonra da değil, bir sene sonra Krasic'i dört dört buçuğa alınacakken o dönemde bir işte Vaslui Maslui işi oluyor, bir karışıyor kulüp.
Ben iki sene biliyorum.
Kulüp hani kulüp hemen şey yapıyor, yedi buçuğu verip alıyor.
Başkan aldırıyor. Çünkü menajere, yani olumlu anlamda konuşuyorum.
Sen bas.
Menajere gidip diyor ki kaç paraydı o diyor. yedi, sekiz, on neyse gidin alın diyor.
Çünkü gündemin değişmesi lazım diyor.
Bu kadar basit.
Bu arada e, siz konuşurken aklıma Beşiktaş tarihinin Heh, gel.
Ondan sonra da finansal fair play'e geliyor.
AMRABAT Am,
Beşiktaş'ta mesela Ayhan Akman var.
Ayhan Akman ve e, Tabata yabancıda da herhalde.
Amrabat'ı da anlatacağım.
En kötü transfer.
Tabata efsane, efsane kazıklar.
Bak Amrabat'ı anlatacağım. Eğer AMRABAT konusunu açmasını bilseydim o manşeti getirirdim. Hürriyet gazetesinde.
Ne o manşet?
Süleyman Hurma Kayseri Genel Menajeri sıfatıyla AMRABAT konusunda açıklaması var ve tekzip falan edilmiyor. Süleyman, Süleyman Bey'in ağzından çıkan.
Hangi açıklama o?
Fenerbahçe erkek gibi Amrabat'ı istedi. Hürriyet gazetesinin o günkü sayısını buluruz gerekirse gelecek hafta. İç kapa şey e, ana sayfanın arkasındaki kapak sol sayfa Fenerbahçe erkek gibi Amrabat'ı istedi.
Ee, yani
Galatasaray gitti aldı. Galatasaray'da Fenerbahçe çekişirken erkek gibi Amrabat'ı gitti, e, Fenerbahçe istedi dedikten sonra niye Amrabat'ı alıyorsun?
İstedi.
Yani bu hoca falan değil, bu yönetim işi. Adam bu lafı söylemiş, sen gidip bu adamı alıyorsun.
Ben AMRABAT işinde başka bir şey biliyorum.
E benim
Ben bilmiyorum.
Senden tamamen farklı olarak.
ne o?
Ben bilmiyorum. Ben bunu sadece haber üzerine konuşuyorum.
Amrabat'ta görüşüyorlar ve sözleşmesi devam edil devam eden oyuncuyla sözleşmesinin bitmesine altı ay kadar görüşemezsin biliyorsun.
Bir de Ali Turan meselesi var o dönemlerden önce.
Görüşemezsin biliyorsun. Kayserispor diyor ki biz bunu tespit ettik, belgeledik. Biz U E F A'ya gidiyoruz diyor. Galatasaray'da U E F A'ya gitmeyin diye sekiz buçuk veriyor.
Ben bilmiyordum bunu. Öyle şimdi öğrendim.
Ben de ilk defa duyuyorum. Süleyman Hurma Kayserispor deyince benim aklıma direkt
Ya Kayseri ile ilgili bak, Kayserispor Türkiye'nin en başarılı kulübü, tamam mı? Bu anlamda. Bak tek tek sayalım.
Mehmet Topuz geliyor benim aklıma direkt.
dokuz milyon euro Mehmet Topuz.
İşte.
Şimdi bak Türk futbolunun bir gerçek.
Yani burada Beşiktaş forması duruyor Mehmet Topuz'un içeride.
dokuz milyon euro. sekiz buçuk AMRABAT. Ben daha dur sayıyorum.
Say say.
üç yedi yüz elli Hasan Ali Kaldırım. Asıl bomba. dört iki yüz elli Serdar Kesimal.
Serdar Kesimal.
Kesimi al ya.
Ali Turan'a kaç verdiler? iki üç var mı?
Ali Turan galiba o altı ay oynamadı, bedava geldi Galatasaray'a.
Öyle mi?
Galiba.
Doğru, neyse.
Emin değilim ama.
Şimdi baba Kayseri'ye gidelim. Maddi sıkıntılar var abi. Nasıl oluyor abi bu işler?
O stat niye boş kaldı o kadar?
Ee, daha eğlencelisi var Eskişehirspor. Daha eğlenceli. Say Eskişehirspor'u.
Nasıl oluyor abi? Nasıl oluyor ya? Bu, bak sadece bu transferlerden mi? Nasıl oluyor abi? Maddi sıkıntı oluyor ya.
Ama bu anlattığın
Hayır yayın gelir bak kaç hiç kümede düşmedi arada.
on ila beş sene. Eskişehir, Eskişehirspor sayalım mı?
Anlayamıyorum.
on ila beş sene sene.
Say. Erkan Zengin.
Erkan Zengin.
Eskişehirspor beş ila sıfır. Erkan Zengin.
Alper Potuk'tan altı iki yüz elli.
Alper Potuk altı iki yüz elli.
İnanılmaz paralar.
Aytaç iki buçuk.
Tabii.
Veysel Say yedi yüz sekiz yüz neyse.
dört buçuk Tarık.
dört buçuk Tarık Say.
Tarık Çamdal.
Bunların hepsi Eskişehirspor. Ondan sonra P T T birinci Lig, P T T birinci Lig Kulüpler Birliği kuruluyor.
Kulüp battı.
Eskişehirspor'un değerli başkanını başkan seçiyor. Acaba nasıl kulüp batırılır yöntemlerini herhalde büyük bir ihtimalle bize öğretir diye. Ve ondan sonra dönüyoruz. O Kulüpler Birliği de ilk karar
Benzer bir örnek. Onu da başkan yapıyor. Benzer bir örnek Antep'te var. Tabata sekiz buçuk,
sekiz, sekiz buçuk.
Köy, köybaşı.
İsmail altı buçuk abi. Yani bak aynı sene ha.
Aynı sene.
Yani bir, bir sezon içerisinde yani. E şimdi ondan sonra kulüpler batıyor. E batar abi.
Bu kadar gidince zaten ben şu an
Hayır bizimkiler bak verenler batıyor da alanlar nasıl batıyor abi?
şu an finansal fair play olmasa yine aynı şey olacak.
Alanlar nasıl batıyor abi?
Mesela İlhan abi, İlhan abi, İlhan abi sürekli sürekli satıyor.
Kulüpler gidecek, altı ödeyecek, yedi ödeyecek, alacak.
Ama Gençler Birliği batmıyor abi.
Batmıyor.
Diğerleri batıyor. Nasıl oluyor abi?
Dur, İlhan abinin bir tane açıklaması var. Fanatik dört milyon da verseler vermiyorum.
Çünkü cukka sağlam. <laughs> Tok satıcı.
Çünkü gerek. Tok satıcı çünkü İlhan abi.
İki, bir de diyor ki parayı yatıracağım diyor. Bak İrfan Can Kahveci imza atmadan para yattı.
Gelecek şimdi. Ceyhun. yedinci haber.
Serdar, İrfan Can Kahveci Başakşehir imza atmadan parayı dekontu görüp öyle imza attırıyorlar.
Tabii tabii.
Yani öyle çalışıyor sistem.
Tiko para diyorsun.
Tabii tek o para.
Geldi bak. dört milyon da verseler vermiyorum. İlhan Cavcav'ın açıklaması. Dedi ki pazarlık yaptık, anlaşamadık. Galatasaray üç milyon euro verse, dört milyon euro verse Ahmet'i İstanbul'a göndermeyeceğiz. Bu iş bitti. yirmi iki yaşındaki futbolcu bizde kalacak dedi. Bu kadar. Resti çekti.
Valla bu şey yani Galatasaray yönetimi de farklı bir şey söylüyormuş. Diyormuş ki biz iki buçuk verdik.
Hala da bir reddedi yani tamamen kapanmış bir defter yok diyorlar. Bilmiyorum yani.
Ahmet Çalık.
Bilmiyorum yani ne olur bilmiyorum.
Bu arada bir hatırlatma yapayım. Ee, çok
Ahmet Çalık üç milyon euro eder mi? Eder.
Ya şöyle bir şey var.
dört eder mi? dört buçuk Serdar'a vermesen ederdi.
Şöyle bir şey var, hatırlıyorum işte Erman'ın, Ümit Bozkurt'ların alındığı e, zamanları. Teşekkürler Ceyhun. İşte beş buçuk milyon veriyorsun, Erman'ı alıyorsun. beş buçuk veriyorsun, Ümit Bozkurt'u alıyorsun. E, rakamları tam yanlış söylüyor olabilirim. E, şimdi mesela finansal fair play olmasa yine kulüplerimiz gidecek. Al kardeşim, savunma eksiğim var beş milyon o takımdan. Bilmem, hücum eksiğim var yedi milyon. Gene verecek, gene bu paralar çarçur olacak.
Bu finansal fair play, bu finansal fair iyi bir şey oldu.
Oldu tabii.
Şimdi Aziz Bey devreder işte liderden beş puan geride bitirdi falan. Şimdi almıştı şeyi. Ben Arfa'yı on yedi milyon euroya falan.
Tabii tabii işte öyle bir durum vardı.
Bu iyi oldu yani. Dolayısıyla hani ee, biraz disiplin iyi bir şey.
O disiplin değil. Sen nezaketli söylüyorsun. Ben nezaketsiz söyleyeyim. Mali terbiye denir ona.
Hı.
O disiplin terbiye, terbiyedir o yani.
Tabii daha mali terbiye de ayrıca doğru bir laftır yani. Yani mali, mali terbiye doğru bir şey. Bak şimdi nasıl sinekten, bak nasıl öğrendi Beşiktaş abi.
Bak bu arada tık tık tık.
Bak Beşiktaş öğrendi abi. Ya Beşiktaş'ta Tabatalar, İsmail Köybaşılar, Nihat'a dört buçuklar ya.
Of. İşte.
Ne diyorsun abi sen?
Ya şey çok güzeldi Beşiktaş'ta. Delgado'nun biliyorsun değil mi? Bir e, yiyecek içecek bisküvi firması getirmişti.
Firmasıyla beraber fonla
Sonra ne oldu? Beşiktaş sonra bir daha aldı ki.
aldı bonservisi.
<laughs> Aldı.
Hatırlıyorum canım. Ee, bu arada hatırlatma yapalım.
Ya bak bir kulübümüze bir, bir kulübümüz bir oyuncuyu istiyor. Bu büyük bir kulübümüz.
Hangi oyuncu istiyor?
Bir tane oyuncu istiyor. Büyük kulüplerimizden bir tanesi. Olmuş bir transferden bak. Size yaşanmış bir hadise anlatıyorum sayın seyirciler.
Ha tamam, anlat.
Bir kulüp, bir büyük kulüpten, bir başka Avrupalı büyük kulüpten, bizim büyük kulüplerimizden bir tanesi, bir başka Avrupalı büyük kulüpten bir tane oyuncu istiyor. Avrupalı büyük kulüp bizim büyük kulübümüze diyor ki bu arkadaşımızın diyor bonservisi bir milyon yedi yüz elli bin eurodur diyor. Bizim büyük kulübümüz o arkadaşımızı, o oyuncuyu üç buçuk milyon euroya alıyor. Ya bunlar Türk futbolunun gerçekleri arkadaşlar.
Yaşanmış şeyler bunlar.
Çok güzel. Devam edelim.
Bir tane başka büyük kulübümüz Avrupa'nın orta Orta Avrupa'daki ülkelerden birinden bir futbolcu alacak. Bütün pazarlıklar sonucunda inen paraya üç sekiz yüze iniyor. Kulüp daha aşağı inmem diyor.
Hı hı.
O transfer beş milyon euroya bitiyor. Arkadaşlar,
Neden oluyor bunlar? Diye
lafın tamamı kime anlatılır? <laughs> Kime anlatılır?
Nay naifçe sorayım ben.
Yani dolayısıyla Türk futbolunda bu ister beş yüz milyon euro olsun, ister yüz elli, bin beş yüz milyon euro olsun, iki milyar euro olsun.
on yüz baloncuk yutuyorsunuz. <laughs>
Babalar bak şimdi. Bu dünyada da var. Neymiş? Pogba yüz yirmi edermiş. Şey, Mino Raiola yirmi yedi milyon euro kazanmış.
Doğru.
Ya yedirirler mi yirmi yediyi ya?
Getirmezler tabii.
on lirası Mourinho'ya gitmiştir. on lirası şeye gitmiştir. Juventus'un Moggi'sine, şimdi yeni Moggi'sine gitmiştir.
Ha.
Öyledir abi, bu işler böyledir yani.
Ben hiç uz-
Şimdi şimdi bu Mourinho'nun her takımı her sene, her takımı her sene Jorge Mendes'den bir tane transfer yapar mı abi? Ya Cuadrado otuz yedi milyon euro ya. Bir maç oynamadın ama adamlar büyük menajerler, büyük takımlar, büyük organizasyonlar, yirmi beşe geri satıyorsun filan.
Marka pazarlama biliyorsun bunlar abi. Ronaldo'lar vesaire.
Yani yirmi beşe geri satıyorsun filan.
Tabii.
Aa, şimdi güzel olur.
Dolayısıyla yani futbol dünyasında bu işler de biraz da serbest bırakılıyor. Yani UEFA'da, FIFA'da bize anlatmasın. Bizim tamam ama hiç olmazsa bir yüzde seksenini denetlenebilir kılalım yani.
Sevgili bir, birkaç
Hiç olmazsa bir yüzde seksenini denetlenebilir kılalım. Şahsi sorumluluğu bir konuşalım.
Hürriyet
Ama dünya üzerinde çok zor sporda denetleme mekanizması biliyorsun. Özellikle futbolda yani.
Evet. Yani arkadaşlar futbol piyasasında kulüplerimiz böyle batıyorlar ya. Biz de istiyoruz iyi futbolcular izleyelim. Kulüplerimiz büyük oyuncular alsınlar. Bak tamam yani arada menajerler elbette para kazanacaklar.
Hı hı.
Adamların işi bu çünkü yasal menajer adamlar. Ee, dünya futbol piyasasında da komisyonculuk diye bir gerçek var. Var yani, bu büyük hocalarda da var. Türkiye'de de hocaların bazılarında var. Gözünle gördün mü dersin, dersen görmedim. Biliyor musun dersen şahsen hiç bu işi yapmadığım için bilmiyorum. Hiç bu işleri sohbet edip konuştuk menajerlerden isim aldım mı dersen aldım. Çok isim aldım. Menajer arkadaşım var mı dersen var. Ee, ama her şeye tamam da biraz yani biraz izan be.
İz, İzan değil mi? Doğru laf İzan orada.
Biraz izan. Kulüplerde ya kulüplerde şey yani. Kulüplerde yazık bu canın, kulüplerde tüzel kişilik can, o da can yani.
Bak Aytaç Metin demiş ki adamlar zorla mı satıyor kulüplere? Resmi iş yapıyorlar demiş.
Kim zorla mı satıyor?
Ya menajerler. Vermesinler o zaman o kadar parayı diye.
Menajerlerden bahsetmiyoruz biz. Başka bir şeyden bahsediyoruz.
Tabii. Hayır. Menajerler alınan paralar, verilen paralar deniyoruz ya.
Menajere verilen paradan bahsetmedim ben.
Yok biz genel konuşuyoruz yani. Çok paralara gidiyor.
Ha, menajer, menajerler çoğu zaman parayı bırakıyorlar abi.
Menajerler de para gidiyor.
Bak Türkiye'de menajerler on lira diyorlar. on lira mı alacak? altı liraya falan aldım mı tamam yani. Tamam altı liraya aldım mı tamam. Burada olay menajerde değil. Burada başka bir şey anlatıyorum ben. Kulüpte, kulüpler soyuluyor diyorum. İnsafsızca, izansızca soyuluyor kulüplerimiz.
Bu arada Evren'e birazdan bağlanacağız. Galatasaray'daki son transfer gelişmelerinde konuşacağız.
O yüzden sahiplikte yani Göksel Gümüşdağ kendi malını şimdi soydurtur mu yani? Hatalı iş yapabilir en fazla. Ya bu arkadaştan da istediğimiz verimi alamadık der.
Der.
O, o herkeste var o. Dünyanın her kulübünde olur.
Her işletmesinde var bu arada.
Her işletmede olur o.
E tabii ki.
Şimdi Ali Öztürk Bey Antalyaspor'un sahibi değil ama
A Ş'de hisse çoğunluğuna sahip.
hisse çoğunluğu var. Şimdi Ali Öztürk Bey zaten yani bu işlere kendisi girmez yani. Ünal Bey de girmez. O da hiçbir, hiçbir kulüp başkanı girmez de. Vardır bu işlerin. Böyle adamlar vardır yani bu işleri yapan.
Hı.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Soner Koç demiş ki Emenike peki sizce kazık mıdır Türk futbol tarihinde demiş.
Çok büyük kazıklardan biridir evet.
Ben Emenike'nin
Yani bu altı milyon euro maliyeti o değildi.
Değil tabii.
Ama on üç milyon euroysa kazıktır.
Emenike'nin birinci alınışı, yani üç Temmuz öncesi transfer edilişi idari ya da ekonomik bir hata olarak görülebilir. Ama ikincisinde ben burada Aziz Bey ve Fenerbahçe yönetimine kızdığım için ya da bunu tepki gösterip söylemiyorum. Tamamen vefadır. Yani tekrar söylüyorum, daha önce de anlatmıştım.
Yani sen hep söylüyorsun onu.
Aziz Bey'le oturup bir sohbet etsen ikinci Emenike alınışının tamamen üç Temmuz için o içeri girdiği dört beş günün vefası olduğunu iddia eder bence. Bu tamamen bir analizdir.
Yani şimdi bak, Türk futbol tarihinin kazıklarına baktığımız zaman on tane falan isim rahat saydık yani.
Rahat sayarız tabii.
Şimdi on yedi milyon euro Guiza. Efendim sekiz buçuk milyon euro AMRABAT.
dokuza Mehmet Topuz.
on yedi Hamit toplamda.
Ya yedi buçuk
Mehmet Krasic.
Krasic. dokuza Mehmet Topuz'a dokuz verdi ama Mehmet Topuz sana dokuz sene oynadı abi. Tamam mı? Hiç olmazsa dersin ki ya bu adam dokuz etmez ama ya o adam da oynadı. Yani bir verim verdi sana.
Seneye vurursam
Tabii.
Onu kazıklardan saymıyorum. Ben adama verdiğim mesela yirmi beşte verirsin. Adam inanılmaz top oynar. Dersin ki ya helal hoş olsun kardeşim.
Hakkını verir.
Adamın aldığı parada.
ya Muslera'nın aldığı paraya kim laf edebilir?
Şu da o. Ha altı yedi yüz elli Muslera bak.
Kimse.
Ucuz bir kaleci değil Muslera.
Değil tabii.
Ha şimdi ama altı yedi yüz elliyi on kere kazandım.
Çok.
Adam net seni bir kere şampiyon yaptı zaten. En az bir kere.
En az bir kere.
Sürekli de yukarıda tutuyor.
En az bir kere yaptı.
Şampiyonlar Ligi'nde yap.
Şampiyonlar Ligi'nde falan tur atlattı bilmem ne yaptı.
Sürekli de yukarıda tutuyor.
E adam bunu karşıladı yani sana. Ne yapacak başka yani? Dolayısıyla hani verilen para da değilim ben. Verilen para eşittir verim.
Tabii. Denklem bu.
Bu o bu denklem bozuksa kazık odur yani. E şimdi sen Suk aldın Suk'u, Ibanez'i bilmem şeyi Castillo'yu iki yüz elli bin euro vermiş ol.
Tam hayal kırıklığı. Tam.
iki yüz elli bin euroluk kazık yemişsin. Yani büyük yememişsen bile o kazık yani. Adamdan hiçbir yararlanamamışsın çünkü. Ben ama bak ama Halil, o Halilhodzic dönemi transferleri hakikaten büyük sıkıntılı yani.
iki bin iki bin on iki on üç sezonunun devre arasında Galatasaray Wesley Sneijder ve Didier Drogba'yı aldı. İkisinin paket toplam maliyeti ilk Sneijder sözleşmesi artı Drogba toplam otuz üç milyon euro idi. O günkü euro üç liradan
otuz üç milyon.
Oyuncuya verilen paraları da dahil ediyorsun sen.
koyduğun zaman Terşi delta. Ben paket konuşuyorum.
Tabii. Paket.
Yok şey otuz üç milyon euroydu. Sneijder artı Drogba. Sneijder dört, Drogba bir buçuk olmak üzere. Drogba'nın aylık maaşı beş yüz bin euroya geliyordu Türkiye'de. Çünkü on milyon euro peşin para aldı. Hakkıydı. Aylık maaşı altı yüz bin euroya falan geliyordu.
E, Drogba'dan bahsediyoruz.
Fakat fakat Drogba ve Sneijder hı?
Verim verdi mi?
Paranın
Drogba.
Verdi.
karşılığını
Drogba verdi mi? Verdi be abi.
Verdi tabii ki verdi. Real Madrid maçı yeter ya.
Şampiyon yaptı be abi.
on milyon euroya.
Yaptı.
Drogba karşılığını verdi abi.
Drogba abi bu. Ben de aynı fikirdeyim.
Peki. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Verdi ya da vermedi. O benim veya sizin fikriniz olur. Ancak toplamda Galatasaray o gün yüz milyon T L'lik bir borç yükünün altına girdi.
Girdi.
Benim temel itirazım bu.
Sportif başarı çıkarabilir miydi bunu?
Borç, yani sportif başarı kısmen de çıkarttı. Sözünü ettiğiniz gibi yani Drogba'da verim verdi, Sneijder'de işte bir Juventus maçı yeter diyebilirsiniz. Fakat benim anlatmaya çalıştığım bu. Türk futbolu bu parayı üretmediği için benim itirazım. Yoksa Sneijder'le Drogba dünyanın her yerinde iki bin on iki yılının iki bin on üç yılına bağlayan günlerde toplamda pakette otuz üç milyon euro eder. Bütün paket.
Eder. E, kolay değil.
Ama Türk futbolu bunu verebilecek futbol organizasyonuna sahip değil.
Şimdi bir de şunu da kabul edelim.
Çin istiyormuş bu arada.
Şimdi şunu kabul edelim. Vese geçeriz.
Tamam.
Yani Türkiye'ye gelmek şeyi var.
Zam mı?
Tazminatı var.
Şimdi daha da yükseldi o zam.
Şimdi bu bir gerçek. Yani adamı Türkiye'ye getiriyorsan bunun bir tazminatı var.
Var.
Bana lütfen babasıyla olan menajerlik ve transfer ilişkileri nedeniyle Arapça söylüyorum. Hayır, yani hayır değil, hayır görmüş. Bundan bir üretimde bulunmuş bir tane oyuncu söyleyeyim.
Lionel Messi. Ama o da vergi kaçakçısı çıktı sonra.
Lütfen izleyicilerimiz de program içerisinde desinler ki Mehmet Ayan sen bunu unutuyorsun.